yedi numara Samet Kamberoğlu. Büyük alkışlarla şampiyonu alkışlıyoruz. dokuz numara Alperen Arabacı. Büyük alkışlarla. on numara maçtan birkaç gün sonra ameliyat olduğu için şu an aramızda değil ama eminim ki alkışlarımızı duy- duyacak. Büyük alkışlar Gürkan Soğukpınar için. on bir numara Fatih Ateş. on üç numara Furkan Yağız Yenigün. on altı numara Burak Turan. Şampiyonlara alkış. on yedi numara Ozan Erdoğan. on dokuz numara Emre Bakır. yirmi bir numara Murat Varlı. yirmi iki numara İlkan Keleşoğlu. yirmi üç numara Ömer Faruk Güldal. yirmi dört numara Salih Uludağ. yirmi beş numara Adem Orhun Kömürcü. otuz dört numara Ali Mercan. kırk iki numara Mehmet Emre. Büyük alkışlar. kırk sekiz numara kaptanımız Çağlayan Öztürk. elli iki numara Alper Aydın. elli üç numara Tahir İlkbahar. altmış bir numara Ömür Pehlivan. Teknik ekibimiz, kondisyonerimiz Çağlar Özyurt. Kaleci antrenörümüz Serdar Karaçam. Takım menajerimiz Cengiz Hatırnaz. Büyük alkışlar. Spor direktör ve yardımcısı antrenörümüz Akın Yenigün ve baş antrenörümüz Mesut Ilgın. Ve kadronun arkasında takımımızı hiçbir zaman yalnız bırakmayan Beykoz Belediyesi Gençlik Spor Kulübü yönetimi takdim ediyoruz. Hentbol Şube Sorumlusu ve Sekreter Sayın Yaşar Kesici, Sayman Sayın Murat Gedik Sayman, Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Nihat Mutlu, Başkan Yardımcımız Sayın Ergen Sancar, Başkan Yardımcımız Sayın Oğuzhan Kocatürk, Belediye Başkan Yardımcımız, Kulüp As Başkanımız Sayın Engin Köklü, Belediye Başkan Yardımcımız ve Kulüp Başkanımız Sayın Fatih Sağlam. Büyük alkışlar.
Ve bu başarının arkasında duran, her daim sporun arkasında duran Beykoz'umuzun saygıdeğer belediye başkanı, Beykoz'umuzun saygıdeğer şampiyon belediye başkanı, alkışlarla Murat Aydın. Büyük alkışlar. Şampiyonlara büyük alkışlar. O şampiyon Beykoz.
Kazanan Beykoz Belediye, H D I Sigorta Erkekler Türkiye Kupası'nda zafer Beykoz Belediye'nin.
Türkiye Kupası'nı alan A takımımız, Hentbol A takımımız Süper Lig'in şampiyonu diyelim. İkincisi, kupanın da birincisi. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Biraz önce gençlerdeki şampiyonumuzu da ilan etmiştik. Onlar da bir abileriyle beraberler. Onları da tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ben sizlerin desteğiyle üç yıl önce belediye başkanı oldum. Ama bu takım ben geldiğimde vardı. Bu takım ben geldiğimde vardı ve bu takımı rahmetli Yücel Çelikbilek başkanımız kurmuştu. Onu da onu da rahmetle, minnetle anıyoruz. Şu an Türkiye Hentbol Federasyonu As Başkanı. Takımın her şeyi bugünlere gelişte onun çok ama çok büyük emeği oldu. Salim Bey'i, mesai arkadaşım, tebrik ediyorum, kutluyorum. Kulüp yöneticisi olan arkadaşlarımı, kulüp başkanımız, aslında bu arkadaşımız da sporcu da o hangi spor branşı, hangi sporu yapmıştır sizce?
Karate sporu yaptım.
Ha? Hangi kuşak?
Siyah kuşak.
Hoşça kalın. Güzel eğlenin. Tamam mı? Sporu da ihmal etmeyin, okulu da ihmal etmeyin. Gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.